Ben ölmüş akrabaları için dualar edip miras kalan insanlar biliyorum. Hiç unutulmuş miraslar geliyor tabii. Unutmayın, o aile ağacınızın şu an siz hayatta kalan dalların ucundaki çiçeklersiniz. Kim hayattaysa ailenin sorumluluğu ondadır. Onların günahlarına tövbe etmek de, onları anlamak da, onların kaderlerine saygı duymak da size düşer. Onların çünkü yapacak bir şeyi kalmadı. Onlar adına siz bir şeyler yapabilirsiniz hala. Büyüklerimiz bize ne derdi? Bir çocuk eğer bir insanın amel defteri, iyilik defteri nasıl kapanmaz? Bir tanesi nedir? Hayırlı evlat yetiştirirse. Şimdi ben hayırlı evlat yetiştirirse benim amel defterim kapanmıyorsa o zaman kötü evlat da benim amel defterimi kapatmıyor. Kötü kötü şeyler ekliyor oraya.
Evet.
O zaman eğer benim evladım, torunum, benden, benim yedi göbek zürriyetimde olan birisi benim için af dilerse Allah'tan bu bir vesile olabilir demektir. Çoğu insan annesi babası öldükten sonra annesinin kocası gibi davranır. Çoğu insan annesi öldükten sonra babasının karısı gibi davranır veya o sorumluluğu alır ailede. Bunlardan özgürleşmeniz gerekir. Farkına varmanız gerekir. Mesela babanız ölmüş, bekarsınız, evlenemiyorsunuz. Sürekli annenizle birliktesiniz. Farkında olmadan annenize kocalık yapıyorsunuz. Boşlukları doldur.
Evet.
Boşluklar muhakkak dolar. Boşluğu o şekilde doldurmamanız gerektiğini fark edin. Kiminle diyorsunuz da bir türlü ilişkileriniz açılmıyor.
Hı hı.
Bunları fark edin. Ölmüşlerinizi asla unutmayın. Asla. Siz onları unutursanız sizden sonrakiler de sizi unutacak. Ve bu bilinci hepimiz birbirimize yaymalıyız. Bir şey ölerek yok olmaz. Ve her zaman bizimle enerjisi devam eder. Onlara sevgi göndermek, iyi ruhları, bizi seven atalarımızı etrafımıza toplarız. O zaman onların güzel enerjileri de bizimle beraber olur. Ölüm diye bir şey yoktur. İşte akrep zamanı, bunu hatırlamamız gerekiyor. Hazır da Mücahit Hocam çok merak ediyorum. Güneş akrebe bir dakika geçti mi geçmedi mi? Bakacağım şimdi hemen.
Tamam.
29 derece terazi şu anda. Biz bunları konuşurken tam derecesini görmek istiyorum. Açacağım, birazdan açılacak. Yani inanılır gibi değil. Tam akrepsel konuları konuşmaya başladık. Çünkü Güneş 29 derece terazi akrebe geçmeye hazırlanıyor. Hala 29 derece 56 dakika. Çok ne kadar zaman sonra işte akrep burcuna, Güneşin akrebe geçişini ne güzel kutladık.
Ay çok güzel bir ritüel. Yani bir olumsuz karmayı kırma önerisi verirken siz ne kadar güzel bir geçiş yaptınız.
Çok az bir zaman sonra zaten, bir dakika. 2 civar, ha, saat tam şeyde 2'ye doğru akrebe geçmiş olacak. 1.50'lere geldi. Ha, evet tam buldum. Dakikasına kadar bakın. Ha, evet. 02.01'de Güneş akrebe geçecek ve biz Güneş'in akrebe geçişini akrepsel konularla tamamladık. Hiç doğaçlama. Hiçbir şey.
Evet.
Evet, ölmüşlerinizi unutmayın. Bakın bu çok önemli bir uyarı. Ben bir tane biliyorum.
Hı hı.
Bir kadınla çok büyük düşmanlık yaşıyor. Sevgili Aynur Tümen izliyorsa bizi, çok inanılmaz bir kadındır Aynur Tümen. Aynur Tümen'e gidiyor. Diyor ki bu kadın diyor senin kime benziyor? Bir düşün bakalım. Teyzelerine mi? Diyor ki teyzemin aynısı.
Aa.
Aynısı. Çünkü mesela küstünüz aile büyüklerinizle. Halanızla küstünüz. Halanızla küsmenizden Allah razı olmaz. Haksız ve suçlu bile olsa. Ne olur? O enerjiden kaçtın ya ona. Halandan küstün ya, bağını kopardın ya kendince. 10 tane hala çıkar sana.
Hı hı.
Uğraş dur. Sorunu kaynağında çözmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Otu çek köküne bak. Eğer annenle sorunun varsa annenle görüşmeyi bırakarak o sorunu çözemezsin. Bir şekilde senin küçük olduğunu, onun büyük olduğunu hatırlayarak çözebilirsin. Onun da bunu yapmak için bir...
Hı hı.
Burada sizin balıkların, güneş balık insanların, kişilerinin, yükselen balık kişilerinin anneleriyle hep böyle temel bir sorunları olur. Ya annemi seviyorum ama babamı daha çok seviyorum derler.
Evet.
Ya da annemden haz etmiyorum, babamı da babacı olurlar genelde. İşte bunun temeline inmek, onun için değindim buna da. <laughs> Temeline inmek lazım.
Anneyle olan şeyi de nasıl derler? Hani annenin yaşadıkları, kızlar annenin yaşadığını yaşar derler ya, o kodlama mı deniyor artık nedir?
Evet.
Birçoğumuzun en çok korktuğu şeydir. Annemin yaşadıklarını yaşamayayım diye.
Anneciğim, senin kaderin, Allah sana böyle bir plan yazdı. Ben senin kaderine saygı duyuyorum.
Hı hı,
Ama ben senin kaderinden kendimi özgürleştirmeyi seçiyorum. Bu senin kaderin.
hı hı,
Allah sana bunu yazmıştı, sana bunu vermişti. Benimle bunun hiçbir ilgisi yok. Bunları tekrar etsinler. Anne, bu senin kaderin ve bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Bu tamamen Allah'ın sana yazmış olduğu bir kader. Benim kaderim, benim yolum başka. Ben onu en güzel şekilde süslemeye niyet ettim. Devamlı söylesinler. Mesela kardeş kaybı yaşayanlar, o çok daha farklı bir konu. Kardeş öldü, ben yaşıyorum, ben yiyorum, içiyorum o toprağın altında duygusundan kaynaklı. İsterse hiç görmemiş olsun, o evde birisi öldüyse, doğup öldüyse, o kardeş öldüyse, hayatı boyunca kendini sabote eden insanlar var.
hı hı.
Bir türlü mutlu olamıyor. Çünkü sen öldün ama ben de mutlu değilim ki yaşıyor sayılmam.
Haksızlık ama değil mi? Kendisine de haksızlık, kişinin kadere de isyan gibi.
Kadere o onun kaderi. Allah ona öyle yazdı, öyle yazdı.
Hı
Bununla benim bir ilgim yok. Kendiniz de mesela bir haber izlediniz. En basit çok etkilendiniz.
hı.
Bu olayın benimle hiçbir ilgisi yok. Hiçbir ilgisi yok. Bunun benimle bir ilgisi yok. Kendi kendinize hep bunu söyleyin.
Hı hı.
Bunun benimle hiç ilgisi yok. Buna benim gücüm yetmez. Ben bunu etkilemedim. Bunu ben yapmadım. Bunu yazan Allah, yapan Allah. Hep bunu söylesinler. Yani annelerinden, halalarından, anneannelerinden özgürleşmeleri için bunu yapmaları gerekiyor. Herkesin kendine ait bir kaderi var. Kimse annesinin veya aile büyüklerinin kaderini taşımak zorunda değil. Onları anlayıp saygı göstermek zorunda.
Tamam.
Ben bir habere 3 gün ağlayan bir insanken NLP aldığım dönem bir habere 3 gün ağlıyordum.
Evet.
Bebek öldü 3 gün ağlıyordum. Kendime gelemiyordum. Bir küçük dilenci çocuk gördüm diye kendimi hasta edip bütün ev halkını hasta etmiştim. O zaman öğrendim. Bunun benimle bir ilgisi yok. Bu benimle ilgili değil. Bu benim sorunum değil. Evet üzüldüm. Yapabileceğim bir şey varsa yapmalıyım. Ama yapabileceğim hiçbir şey yoksa ne yapabilirim?
Hı
Sadece Allah iyilik versin deyip geçmek zorundayım. Çünkü o zaman hiçbirimiz kendi hayatımızı yapamayız ve başka şeylere, başka insanlara da fayda sağlayamayız. Bir olay gördüğünüzde, mesela o gün işte bir haber yankı uyandı. Çok acıklı bir durum. Irak'ta mı galiba bir kadın çocuklarını aldı, attı, öldürdü. Çok acı. 2 kez izledim. Birini izledim. İzlemek istemediğim halde dayanamadım. Bir daha izledim.
hı.
İnanamadım. Kadını o an hani tabii ki hepimizin verdiği tepki, sen nasıl böyle bir şey yaparsın derken dedim ki dur. O kadın normal, mesela şimdi standartlara bakacaksınız. Bir anne bunu çocuğuna yapar mı? Yapmaz değil mi? Demek ki o bunu yapabiliyorsa o normal bir akla, dengeye sahip bir insan değil demektir.
Yapmamalı lazım. Evet.
Anneniz sizi çok edemiyorsunuz. Peki soruyorum. Bir insan, normal bir insan bunu evladına yapar mı? Demek ki hasta. Demek ki dengeyi yitirmiş. Dengeyi yitirmiş bir insan, tamam o çocuklar öldü gitti, geri getirebiliyor muyuz? Getiremiyoruz. Çok acı bir olay değil mi?
Hı hı.
Kınamamız gerekiyorsa kınayalım, cezasını çektirelim. Ama bu olayla olay olma olayını bırakmamız lazım. Olayla olay olmayı bırakmak zorunda. Yani olmuş, evet, keşke olmasa. O insana hakaret etmeyi de bırakmamız lazım. O onun kaderi, onun karması, onun günahı. Sizi yargıcı biz değiliz. Allah diyor ya, yapan, yargılayan, hikmet sahibi olan Allah benim.
Evet.
Sen yargılayamazsın. Sen o kadının yaşadıklarını biliyor musun? Belki kocasından yaşadıklarını, işkencelerini, nasıl dengesini yitirdiğini biliyor musun? Merak etme bunu. Bunu sorarak, kınayarak merak etmiş oluyorsun.
Heh, kınama işte. O zaten bir karma doğuruyor değil mi o kınama meselesi?
Aynen. Efendim
Kendimizde veya çocuklarımızda.
öyle. Efendim işte evli adamla beraber olmuş da çocuklar olmuş da o olmuş da veya işte öbürüne bak, kocasını aldatmış, hanımını aldatmış da. Bunlar, bu yargılar, bu kınamalar şu soru sorduruyor size. Bunu yapacak konuma nasıl geldiğini merak ediyorum Allah'ım, bana da yaşat. İnsan hayatı boyunca, çok affınıza sığınıyorum, bedenini sattı diyelim. Sonra bir gün düzelmek istedi. Siz o insana o yılların bedelini ödetemezsiniz. Onu kınayamazsınız, yargılayamazsınız. Yapan da, yaptıran da, yargılayan da sadece Allah'tır. Sizi alakadar etmez. Çocuklarını attı, öldürdü diye ben neler duyuyorum. Ve inanın bana bu konudan dolayı o kadını yargılayanların hiçbirisi çocuğuna iyi davranan insanlar değildi. Ortamda ben gördüm. Kendi içinizde vicdan muhasebesi yaparken başkalarını günah yapmadığınızdan emin olun.
Hı hı.
Kendinize kızdığınız konular neden çok abartılı tepkiler verir bir insan? Neden abartılı tepkiler veriyoruz? Mesela bir kadın çok affınıza eşini aldattı, duyuldu, yuhalıyoruz. İçinizde neyi çalışıyorsunuz?
Evet.
İçinizde neyi gizlemeye çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Neden bu kadar tepki veriyorsunuz? Yarası olan gocunur. Herkes
Kesinlikle. Hı hı.
kınıyor, kınıyor, kınıyor. Ben biliyorum o kınayanların hepsinin neler yaptığını, neler ettiğini görüyorum. Diyorum ki yani neyi bastırıyorsunuz işte, bunu sormak lazım. Evlatlara hayat Allah vesile kıldı, hayat verdi. Babası o vesile, o evlatlara hayat verdi.
Hı hı.
Sonra Allah'ın ona vermiş olduğu yetkiyi kötüye kullandı. Hayat verdiği evlatlarının celladı oldu. Onları öldürdü. Bu tamamen onların aile karması.
Evet.
Geçmişlerinde ruhlar aleminden beri, kalübeladan beri onların nasıl bir mücadelesi olduğunu sadece Allah bilir. Ruhlar bugün yaratılmadı. Bütün, hani diyor ya benim ruhum yaşlı, bütün ruhlar yaşlı. Çünkü ruhlar yaşlı olmasa kalübela diye bir yer olmazdı.
Hı hı.
Bize sorduklarında biz kalübeladan beri Müslümanız demezdik. Ruhlar yaratıldı ve Allah onlara kendisini tanıttı. Kabul edenler oldu, etmeyenler oldu. Oradan beri dünyaya bedenlenip inmeden beri savaşı olan insanlar var.
Hı hı.
Peygamberimiz diyor ki ben Ömer'le peygamberlik için yarıştım. Bu parmağın bunu geçtiği kadar geçebildim. Demek bunun bir de ötesi var. Adem'den önce 40 tane Adem var. O anne evlatlarını doğurdu, öldürdü. Verdiği hayatı onlardan geri aldı. Toplum onu tabii ki cezalandıracak. Hapishaneye gidip cezasını çekecek. Veya ne ceza veriliyorsa onun ülkesinde. Ama onu kınamak Allah korusun.
Bunu nasıl yapar diye bile, yani bu soruyu bile sormayacağız, değil mi? Çünkü cevabını öğreniriz o zaman, Allah muhafaza.
Musunuz?